Burası Ihlara Vadisi'nin ikinci girişi. Sessizlik burada biraz daha derin, doğa biraz daha samimi. Melendiz'in sesi kulağımda bir türkü gibi çalıyor. Adımlarım yavaş çünkü her taşta bin yıllık bir hikaye var. Burada göreceğiniz kiliseler sümbüllü, yılanlı, kokar. Sadece taş değil, bir inancın, bir mücadelenin, bir hayalin izi. Fresklerde hala hayat var. İsa'nın mucizeleri, azizlerin sabrı duvarlara işlemiş. Belki de bu vadi yalnız kalmak isteyen ruhların sığınağıydı. Şimdi ise kalabalıktan uzaklaşmak isteyen herkesin umudu. Bakarken sadece doğayı değil, insanı görüyorsun. Ruhun taşla toprağın içinden sana sesleniyor. Durun taş, nehirle konuşamaz. Yürürsen anlarsın. Ben yürüdüm ve şimdi bu vadide kendimi dinliyorum.
Ya.